Biri Kara Sevda, diğeri Muhteşem Yüzyıl Kösem'de oynayan iki sevgili Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül'ü repo yani izin günlerinde bir alışveriş merkezinde el ele görüntülüyoruz. Belli ki çiftimizin acelesi var.
Hadi kolay gelsin.
Birbirlerine sarılan ikili samimi görüntüleriyle dikkat çekerken sonrasında bir oyuncakçı mağazasına giriyor ve bir süre mağazada alışveriş yapıyorlardı. 0-3 yaş reyonundan oyuncak alışverişi yapan ikili belli ki minik yeğenleri için oyuncak bakıyordu. Derken Kadir Doğulu kasada oyuncakların parasını öderken çiftin kasa önündeki samimiyeti yine gözlerden kaçmıyordu. Sonrasında iki sevgili oyuncakçıdan çıkıyor, oyuncak torbalarını da arkalarından gelen bir görevlinin taşıdığı fark ediliyordu.